Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim şerbetli tatlıların en güzeli olan baklava tarifim var. El açmasıyla hazırladım. Peki tarifime geçmeden hemen önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tariflerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilinizi açarsanız yeni tariflerden anında haberdar olursunuz dedikten sonra hemen tarifime geçmek istiyorum. Tarifime ilk önce baklavamın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 5 su bardağı şeker ve 5 su bardağı suyu aldıktan sonra içerisine 3-4 damla limon suyu ekliyorum. Ocağın altını yakmadan önce karıştırıyorum ve daha sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Bu aşamada kaynamaya başladıktan sonra 25 dakika daha orta ateşte şerbeti kaynatmaya devam ediyorum. 25 dakikanın sonunda ocağın altını kapatıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Sıra geldi baklava hamurunu hazırlamaya. Bunun için uygun bir yoğurma kabının içerisine 1 adet yumurta, 100 gram oda sıcaklığında erimiş margarin veya tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve yarım su bardağı su ve 1 yemek kaşığı kadar da sirkeyi ekledikten sonra sıvı malzemeleri ilk etapta karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü şekilde un eklemeye başlıyorum. Hamurumuz orta sertlikte bir hamur olmalı. Kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan formda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ortalama 3-3,5 su bardağı un kullandım fakat bu ölçüler sizde farklılık gösterebilir. O yüzden sizler lütfen ununuzu kontrollü ekleyin. Hamuru iyice yoğurup toparladıktan sonra oldu deyip hemen bırakmıyorum. Bir 5 dakika kadar da masanın üzerinde hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız sonuçtan o kadar memnun kalırsınız. O yüzden hamurunuzu iyi yoğurmaya özen gösterin. Hamuru yoğurup toparladıktan sonra rulo şeklinde uzattım ve 5 eşit parçaya kesiyorum. Büyük bezeler, büyük yufkalar açacağımdan bezeleri de büyük tutuyorum. Sizler küçük açmak isterseniz küçük bezeler halinde hazırlayabilirsiniz.
İlk bezeyi aldıktan sonra masanın üzerine ve hamurun üzerine bolca nişasta serpiyorum ve küçük bir servis tabağı büyüklüğünde ilk bezemi açıyorum. 5 adet bezeyi bu şekilde açıp hazırlıyorum. Bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra böyle naylon bir poşetin üzerine yapışmamaları için koyuyorum ve 1 saat buzdolabında dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda ilk bezeyi bolca nişasta serperek açmaya başlıyorum. O kadar farklı ve güzel bir baklava elde ettim ki sizlere de bu tarifi denemenizi mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Hem yapımı pratik hem de oldukça lezzetli bir baklava oldu. Hamur yapışmaya başladığı anda hemen bolca nişasta serpelim. Hamuru dinlendirdiğimiz için o kadar kolay açılıyor ki hiçbir şekilde zorlamıyor. Mutlaka 1 saat servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra buzdolabında dinlendirelim. Eğer büyük hamur açamam diyorsanız bezelerinizi küçük tutarak küçük küçük hamur, küçük yufkalarda açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik açılabildiği kadar açtım. Hatta oklavama sığmayacak kadar büyüklükte açtım. Dikdörtgen bir borcam tepsi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hamuru bu şekilde borcam tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Yırtılan kısımlar olursa da hiç dert etmeyin. Altta kalacağı için sıkıntı yok. En önemli kısım kapak kısmı, yani üst kısmının pürüzsüz olması gerekiyor. En üst kısmının. Ve kenardan çıkan parçaları da yine böyle kenarlara ve ortalara yerleştiriyorum. Üçüncü kata ceviz serpeceğim. Üçüncü kata gelene kadar aynı işlemi devam ettireceğim. Üçüncü kata geldikten sonra, yufkayı açtıktan sonra diğer işlemleri sizlere göstereceğim. Ve üçüncü yufkamı açtım.
Hemen üzerine tekrar tepsimin içerisine yufkamı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı son derece pratik. Kenardan çıkan kısımları da ayrı tutuyorum. Şimdi bu kez kenardan çıkan kısımları üzerine değil de cevizi serptikten sonra cevizin üzerine dizeceğim. Bol şekilde iri çekilmiş cevizim var. Ortalama 1,5 su bardağı kadar ceviz çektim. Ve şimdi cevizin üzerine kenardan çıkan parçaları diziyorum. Ve kalan yufkalarımı da hazırlıyorum. Son yufkamı hazırladım. Onu da bu sefer iki kez katladım. Kapak olacağı için pürüzsüz olması gerekiyor. Bu sefer kenardan çıkanları da yufkayı kaldırıp altlara yerleştiriyorum. Üst kısmının pürüzsüz olması gerekiyor. Ve artık dilimleme işlemine geçiyorum. İlk etapta uzun kısmından iki eşit parçaya kesiyorum. Kare şeklini vereceğiz. Kare şekli elde edeceğiz. 3 parmak genişliğindeki aralıklarla enine kesiyorum. Kesmesi de çok zevkli. Hem de çok pratik ve çok güzel gözüküyor. Şimdi uç köşe kısımlardan tekrar kesiyorum köşeleri. Videoda zaten anlaşılıyor nasıl yaptığım. Köşe kısımları da kestikten sonra tekrar köşe kısımlardan kesiyorum. Dilimlerimizi küçültüyoruz yani bir nevi. Ve dilimleme işlemimiz de hazır hale gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi çok muntazam ve çok güzel gözüküyor. Farklı tarif arayanlar için denenebilecek güzel bir tarif. Ve şimdi 150 gram tereyağı erittim. Üzerine çıkan köpükleri toparladım ve bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Karışık kullanıyorum ben. Daha kıyır kıyır ve güzel oluyor. 150 gram eritilmiş tereyağın üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip karıştırdıktan sonra baklavaların üzerine, hamurların üzerine döküyorum.
Önceden ısıtılmış fırında 150 derece ayarda baklavalarımı pişiriyorum ve gördüğünüz gibi baklavam pişti ve fırından çıkarttıktan sonra 10 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Biliyorsunuz ki şerbetimizi ilk önce hazırlamıştık ve soğumuştu. Ilık baklavanın üzerine soğuk şerbeti ilave ediyorum. Şerbetini çekmesi için pek fazla bekleyemedim. Vaktim olmadığından, video çekiyor olduğumdan bekleyemedim. Sadece 1 saat dinlendirebildim. Sizler mutlaka bir gün, hatta en kısa da 5 saat dinlendirebilirsiniz. Ve baklavam sunum için hazır. Her katı tek tek sayılan güzel bir baklava oldu. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.